Her yapının, her statünün, her siyasal örgütlenmenin kendi iç tüzüğü gereği sınırları vardır. Biz de bu anlamda ödevimizi, görevimizi ve sınırlarımızı çok iyi bilmekteyiz. Çünkü tabandaki rahatsızlığı Ankara'daki insanların her dem bilmelerine imkan yoktur. O yüzden biz şu anda başladığımız mahalle toplantılarıyla, gerek halkın sık sık partimize ziyaretleriyle, gerek şehircilik anlamında, gerekse hükümet politikaları anlamında pek çok serzenişlerini, şikayetlerini, eleştirilerini ya da övgülerini alarak bunları kendi açımızdan bir rapor haline getirmekteyiz. Yani siyasal yapılanmayı biz bilimsel gerçekler üzerine oturtmak istiyoruz. Buradaki temel kriterlerimiz tarafsızlık, objektiflik ve Kütahya'da kim yaşıyorsa herhangi bir görüşüne takılmadan, önyargı üretmeden o arkadaşlarımızın da yönetimde pay almalarını, söz sahibi olmalarını. Çünkü bu Kütahya bizim Kütahya'mız. Gerek AK Parti'de bulunan arkadaşlarımız, gerekse diğer partilerde olan arkadaşlarımız da bizim neticede bir yakınımız, bir kardeşimiz ve buradan onlara da Kütahya adına projeleri varsa bizim aracılığımızla hükümete, belediyemize iletecekleri güzel düşünceler de vardır. Çünkü biz hep birlikte varsak bunun bir anlamı vardır. Eğer parça parça ve herkes kendi başına buyruk bir şekilde bir yerlere gidiyorsa bundan en fazla zararı Kütahya'mız görecektir. O nedenle burada bulunan her arkadaşımızın bir Kütahya sevdalısı olduğunu düşünerek buradan diğer partilerde, diğer sivil toplum örgütlerinde olan arkadaşlarımıza ve kardeşlerimize de seslenmek istiyorum. Biz hepimiz Kütahya için arkamızdaki, önümüzdeki bütün ön yargılarımızı ve olumsuz düşüncelerimizi bir tarafa bırakarak en iyi bir noktaya taşınması için gayret göstermek zorundayız. Bu noktada bize düşen ne varsa teşkilatımız adına yapacağız, yapmaya başladık. İnşallah bundan sonra da hayırlısıyla bunu sürdüreceğiz. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bizim şu anki çalışmalarımızda eğitimde de olan belli başlı ilkelerimiz vardır. Bu ilkeleri önce kendi iç dünyamızda içselleştireceğiz. Akabinde ve detayında da bunu bütün Kütahya ve Türkiye geneline yaymak gibi bir hedefimiz vardır.
Birincisi, gerek ticarette gerek de siyasette çok önemli olan güler yüzlü ol ilkesidir. Biz bunu bütün teşkilatımızda, çaycımızdan sekreterimize, birim başkanlarından yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza kadar bunun üzerinde olacağız. Yani birinci şifremiz güler yüzlü ol ilkesidir. İkincisi, sabırlı ol. Çünkü insanlar gerçekten dertli, problemleri var. Belki biz bir problemi 100 defa dinliyor olabiliriz ama o insan için o problem bir kereliktir. O kendi derdini ve problemini anlatıyordur. O yüzden biz burada ilkemiz sabırlı ol ilkesini kendimize şiar edinmiş olacağız. Üçüncü ilkemiz ön yargılı olma. Yani insanları dinlemeden, ya ben zaten sana benzer ifadeleri dinlemiştim, sen de şunu diyeceksin gibi bir ön yargıya ya da bir insanın kendine göre statüsü vardır, o zaten bunları düşünüyordur gibi herhangi bir ön yargıyı onlara iletmeden sanki ilk defa dinliyormuşçasına, sanki ilk defa olayları değerlendiriyormuşçasına bir algıyla ön yargılarımızı ortadan kaldıracağız. Dördüncü ilkemiz yerinde ve zamanında davranma olacak. Eğer biz yerinde ve zamanında davranmayı hayatımıza katamazsak o zaman abesle iştigal edilmiş durumlar ortaya çıkar. Her davranışın yerinde yapılması ve zamanında yapılması bizi bir kat daha ileriye götürecektir diye düşünüyoruz. Ve beşinci ilkemizde mazeret yok. Yani bugün biz burada toplanacağız. Bazı arkadaşlarımız geldi, bazı arkadaşlarımız gelemedi. Çok basit bir örnek. Yani burada olacaksak eğer, programımız yoksa bunu biz öncelikle yönetim kurulu arkadaşlarımızdan rica ediyorum. Bizim için mazeret yok. Yani bir söz vermişsek ve bununla ilgili de zaman yönetimine çok ciddi bir şekilde riayet edeceğiz. Yani Kütahya'da genel, belki bu Türkiye'nin sorunudur. Düğün davetiyelerine bile biz saat 7 yazalım, nikah memuru 8'de çağıralım, insanlar 8'e kadar anca gelir. Halbuki orada 1000 insan var, 1000 saatin boşa gitmesi anlamına gelen bir zaman yönetimidir. Bu zaman yönetimini biz Allah'ın izniyle yönetimimizde uygulayacağız. Aynı hassasiyeti bütün insanlardan, bunların statüsü ne olursa olsun, bürokrasi olabilir, basın olabilir, insanlar olabilir, kim olursa olsun onlardan da talep edeceğiz. Evet, ben bu duygu ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak adına bunları ifade ediyorum. İlerleyen bir kahvaltımız da zaten devam ediyor. Bunu bir dostane, bir sohbet havasında da sürdüreceğiz. Sorularınız olursa da onları cevaplandırmak isteriz. Teşekkür ederim.